Birçok anne yolculuğun başlangıcında, gebeliğin başlangıcında sağlıklı bir bebeği kucağına almak yoluyla başlayacaktır. Bu heyecan ve bu mutlulukla başlayacaktır. Bu nedenle başlangıçta mutlaka taramalarımızın düzenli yapılması lazım. Bazı problemlerin gebelikle birlikte oluşması gebelik için risk faktörü oluşturacaktır. Bunlar nelerdir? Diyabetik bir anne olmak gebelik için risk faktörüdür. Hipertansif bir anne olmuş olmak gebeliğin devamında oldukça önemli bir risktir. Veya gebeliğin başlangıcında tansiyon normal olmasına rağmen son dönemde yükselip preeklampsi, eklampsi, albüm gibi hastalıklara dönüşebilir. Bunlar da mutlaka gebelik içerisinde risk faktörlerindendir. Gebeliğin bir miyomla birlikte oluyor olmuş olması risk faktörleri arasında sayılır. Fakat maalesef ki risk analizi dediğimiz zaman her anne gibi önce anne değil önce bebeği düşünen annelerimiz risk kelimesinden sadece bebekle ilgili tarama testlerindeki bozukluğu algılamaktadırlar. Riskli gebelik derken ikili üçlü taramaları bozuk olan bebekleri algılamaktadırlar ki bu bebeklerle ilgili de kesin tanı koymak amacıyla bir takım invazif testler yapıyoruz. Bunlar neler? Koryon villus sampling testi, yani ilk üç ayda bebeğin eşinden alınan örnekler veya dördüncü ayda amniyosentez ismini verdiğimiz bebeğin içinde bulunduğu sudan alınan örneklerle bebeğin kromozomal tanısı konup sağlıklı bir gebelik olup olmadığı netliğe kavuşturulacaktır. Böylelikle annenin o dokuz aylık bekleme sürecinde huzurla beklemesi sağlanabilmektedir.